Merhaba arkadaşlar, Mustafa Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle merak ettiğim bir şeyi paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir şeffaf kağıt, yani işlenmemiş kağıda, yani ağaçtan yapılan kağıtlar var ya, onlardan yapılmış ama tam kağıdın üstünde değil de böyle bir şeyler buldum arkadaşlar. Bunlar nedir ya da fikri olan olursa ya da fikri olan varsa bana yazarsa sevinirim. Merak ettim. Yani bunlar nedir, neyin nesidir acaba? Böyle bir şey ama Bizans tarafından fotoğraflardır bence. Böyle bir desenlik, yani fotoğraf amaçla mı yoksa başka bir şey diye mi merak ettim ama %80 fotoğraf amaçla yapılmıştır. Ama hoş görünüyor ve güzeller. Sizce nedir, nasıl ya da nedir yani bu, herhangi biriniz açıklaması var mı ya da fikri olan var mı? Güzel yapılmış, güzel çizilmiş. Gerçekten sanat yapılmış ama neyin nesidir bilmiyorum şayet. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde her şey var üstünde. Bazılarının arkasında yazı var. Size bunun üstünde galiba. Arkasında böyle bir yabancı yazı var. Galiba yapan ya da satılan yerden gelmiş bu. Sizce nasıl arkadaşlar bunlar? Güzel mi, güzel değil mi? Evde konulur mu? Fotoğraf amaçlı ya da konulmaz mı diye bilgi verirseniz sevinirim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir video paylaşmak istedim. Gerçekten mükemmel çizilmiş, yapılmış ve işlenmiş. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yine bir 4-5 tane var galiba. Bunlar değişik değişik, her biri farklıdır, bilginiz olsun. Bu da böyle bir şey. Terazisi var. Kurt kafalı adam var. Ben çözemedim. Çözen varsa bana da, beni de aydınlatırsa sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.